Sayın Dursun Gündoğdu, DG Art Project'in kuruluş hikayesini sizden dinlemek isteriz. Bir galeri kurma fikri nasıl oluştu? Tabii ki sizi de daha yakından tanımak isteriz. Sizin sanatla ilginiz nasıl başladı?
Kısaca şöyle özetleyeyim. Yıllardır tabii bu piyasanın içindeyiz. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz ama al sat işleriyle uğraşıyorduk. Bir gün Ekrem Hoca ile sohbet esnasında Ekrem Yalçındağ'la bir galeri fikri çıktı onun aklından. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Kendimden de çok emin değildim. Denemek istedim. O da bu konuda bana çok destek verdi. Venedik'te otururken bir yola çıkalım dedik. Bu fikir oradan çıktı aslında. DG fikrini de o koydu. Dedi ki yani isim koyacaksak dedi, böyle bir isim yapalım. Neden dedim? Çünkü dedi hatırlanabilirliği daha kolay. Bence bunu yap dedi. Kafama uydu. Ve yaklaşık bir seneyi ancak doldurduk. Yola çıktık. Bütün ekibimle beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
DG Art Project'in sözleşmeli kaç sanatçısı bulunuyor?
Toplam şu an arkadaşlardan öğrendim 34 sanatçımız var. Ama bizim için her şey sözleşme veya imza değil, sözdür. Benim büyüklerim Güngör Hocam olsun, Bubi Hocam olsun, Devrim Hocam olsun, çalıştığım büyük sanatçılar sözümüzle iş yapıyor. Asla birbirimizi yazı yolda bırakmıyoruz, beraber çalışıyoruz. Onlarla aramdaki imzaya zaten hiçbir önem yok. Ama profesyonellik anlamda ekibim sözleşme yapalım dediği için sözleşme yapıyoruz. Galiba 34 olmuşuz. Tabii buna yurt dışından katılacak yabancı sanatçılar da var. Herhalde sayımız daha da artacak.
Sanatçılarla nasıl bir çalışma sisteminiz var? Çalışacağınız sanatçılara nasıl karar veriyorsunuz?
İlk önce aile oluyoruz. Birbirimizi tanıyoruz, seviyoruz ve güveniyoruz. Alışık olmadıkları bir şekilde çalışıyoruz. Kapımız, gönlümüz, her şeyimiz açık. Yani kimsenin kimseyi kandıracağı, kimsenin kimseyi aldatacağı bir şey olmayınca her şey sorunsuz gidiyor zaten. İşler de güzel çıkıyor. Böylece devam ediyoruz. Tüm ihtiyaçlarımızı elimizden geldiği kadar karşılıyoruz. Onlar bize destek oluyor, biz de onlara. Neticede bu işi yapıyoruz, sanat yapıyorlar. Biz de sanatın pazarlama tarafındayız. Onların yaptıklarını en iyi şekilde Pazarlamaya çalışıyoruz.
Galeride açılan çoğu serginin küratörlüğünü Sayın Zeynep Öztürk yapıyor. Zeynep Hanım'la nasıl bir bağ var DG Art Project'in?
Şöyle izah edeyim. Zeynep Hanım'ın eşi Osman Bey benim manevi babam gibidir. Yaklaşık 20 yıldır tanışırız. Birçok eserlerin alımında da hep ön ayak olduk. Aile gibiyiz. Zeynep Hanım da zaten kendisi çok iyi bir sanatçı, şair ve öğretim üyesi. Bu yola çıkarken kendisinden bu konuda bana destek olmasını istedim. Beraber yola çıkalım, beraber öğrenelim. Sağ olsun kendileri de beni kırmadı. Keyifle şu an çok güzel bir birliktelikle bu yola devam ediyoruz.
Yabancı galerilerle de işbirlikleri yapıyorsunuz sanırım.
Yeni başladık. Aynen öyle. İnşallah seneye göreceksiniz. Dünyaca çok ünlü birkaç galerinin sanatçısını da Türkiye'ye getireceğiz. Yani bunu Türkiye için yapıyoruz. Tanıtımımız için yapıyoruz. Sanatı sanat için yapıyoruz. Toplumla karşılaştırıyoruz. Çünkü toplumun sanata ihtiyacı var. Hepimizi birleştiriyor.
En son Kojo Marfo'nun sergisini düzenlediniz sanırım, değil mi?
Evet.
Jean David Malat Galeri ile.
Evet.
Bu yabancı galerilerle işbirliklerini geliştireceksiniz anladığım kadarıyla.
Hepsimiz artık onlardan bize talep geliyor. Çünkü Türkiye'deki pazarı görmeye başladılar ve Türk pazarına güvenmeye başladılar. Daha önce genelde buraya çok şüpheyle bakıyorlardı. Onlar aslında Türkiye'de şüpheyle bakacakları hiçbir şeyin olmadığını, burada da sanatla ilgilenen birçok koleksiyonerin olduğunu, bu kapıyı açarsanız sizlerin de bu konuda kazanacakları, onlara da bunu ifade ettim. Siz de kazanacaksınız, biz de kazanacağız, sanat kazanacak dedim. Şu an sağ olsunlar bu konuda onlar da bize güvenmeye başladı. Projeler yapmaya başlıyoruz. Seneye de inşallah çok güzel projeler yapacağız.
Genelde Türk sanatçıların yurt dışına açılması biraz zor oluyor. Sizin bu konuda bir girişiminiz olacak mı?
Bizim, hep söylüyorum arkadaşlara, daha önce birkaç yerde de söyledim. Tek misyonumuz bu olacak. Nasıl biz yabancı sanatçıların peşinden koşuyorsak, dünyadaki bazı yerlerde de kendi Türk sanatçılarımızı taşımak istiyorum. Bununla ilgili de bazı ortamlarda, ticaret yaptığımız büyük yerlerde, müzayede şirketleri ve galeriler olsun, sanatçılarımızı empoze etmeye çalışıyorum. İnşallah bunu yapacağız. Seneye Dubai'de de birkaç sergimiz olacak ve tamamen Türk sanatçıları götüreceğim.
Galeri mi açmayı düşünüyorsunuz?
O fikrimiz var ama açmadan da büyük birkaç tane sergi yapacağım. Ben Dubai'ye deneme demeyelim, Türk sanatçıları taşıyacağız.
Deneme yapacaksınız. Çok geniş bir koleksiyoner ağınızın olduğunu duyduk DG Art Project'in. Açtığınız sergilerdeki tüm eserler satılıyormuş. Bu çok alışık olduğumuz bir durum değil Türkiye'de. Nasıl yorumluyorsunuz tüm eserlerin alıcı bulmasını?
Aslında buna cevap vermek beni komiğime gidiyor. Ya bir sergiye 10 tane, 20 tane, 30 tane eser koyuyorsunuz. 20 milyonun yaşadığı bir yerde 20 tane eserin satılması insanlar niye garibine gidiyor onu da anlamadım. Yani bu kadar mı sanattan uzaklar? Herkes alıyor zaten bu eserleri. Değerinde beğendiği eserleri herkes alabilir. Alt tarafı 30 tane eseri satmak mesele değil ki. Bugün doğru eseri satıyorsunuz. Hiç tanımadığınız biri de gelip alıyor zaten.
Doğru eseri doğru rakamla buluşturduğunuz zaman pazarlamanıza gerek yok. İkisi birbirini buluyor zaten.
Ama biz fuarlarda da çok satış görmüyoruz.
Demek ki onların sorunu düşünmeleri gerekiyor. Çünkü biz doğru eserle doğru fiyatı birleştiriyoruz. İnsanlar geliyor, teveccüh gösteriyor, bizden satın alıyor. Ve sattığımız her şeyin arkasındayız.
Türkiye'deki diğer sanat galerileriyle DG Art Project'i karşılaştırırsak, siz galerinizi Türk sanat camiası içinde nerede konumlandırıyorsunuz?
Biz daha galeri yeni olmaya başladık. Daha galerici değiliz, olacağız. Diğer arkadaşlar yıllardır bu konunun içinde başarılı. Onları takip etmeye çalışıyoruz. Daha çok aşağılardayız. İnşallah onların seviyesine geliriz.
Misyonunuz nedir galeri olarak?
Türk sanatını dünyaya tanıtmak. Tek misyonumuz bu.
Sanırım bu yıl Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği Kültür Yolu Festivali'nin organizasyonunu da siz gerçekleştiriyorsunuz.
Organizasyon demeyelim de İstanbul, Bursa, Çanakkale, Adana, Urfa 9 ilde kendi sanatçılarımızla bu projeye dahil olduk.
Tebrik ederiz. DG Art Project'in 3 şubesi bulunuyor galiba, değil mi?
4.
4. Biri Piyalepaşa'da sergi açtığınız 2 galeri.
Evet.
Biri Nişantaşı'nda, yine Nişantaşı'nda bir şubeniz daha var.
Onlar da şöyle, Piyalepaşa'da sergilerimizi yapıyoruz. Nişantaşı'ndaki bir galerimiz yabancı eserler konusunda danışmanlık ve proje geliştiriyor. Diğer yerlerimizde Türk sanatçılarla ilgili gelen işlerin satımı, alımı, dağıtımı onlarla ilgileniyor. İnşallah yurt dışına açılıp alanımızı büyüteceğiz.
İnşallah. Yabancı sanatçıların eserlerini Türkiye'ye nasıl getiriyorsunuz? Yurt dışı ayağınız nasıl çalışıyor?
Yurt dışı ayağımızda en ufak bir problem yok. Bir kere her şeyden önce getirdiğimiz tüm eserlerin tamamını, vergisini, KDV'sini kuruşuna kadar ödeyerek resmi getiriyoruz. Bu konuda da sonuna kadar aynı sistemi devam ettireceğiz. Hem devletimiz kazansın istiyoruz, hem sanat kazansın istiyoruz. Hem de getirdiğimiz eserleri çok inceleyip sık dokuyoruz. Dünyayı takip ediyoruz. İyi bir ekibimiz var bu konuda. Çok iyi çalışıyorlar. Bütün dünyadaki şu an sanatı, sanatçıları, yeni çıkan sanatçıları, dünyanın en önemli galerilerinin bütün takibini yapıyorlar. Hepsiyle çok iyi bir kontağımız var. Birebir diyalogdayız. Çıkan tüm sanatçıların PDF'lerini bize gönderiyorlar. İlk önce bakıyoruz, eliyoruz. Almamız gereken eserleri gücümüz yettiği kadar alıp buraya getirmeye çalışıyoruz.
Yabancı sanatçılara Türk koleksiyonerlerin ilgisi nasıl?
Aslında çok fazla. Yani göründüğünden çok fazla. Ben de galerici olunca bunu gördüm ve hatta biraz da şaşırdım. Ve bu ilgi her geçen gün daha da artıyor. Ama yine söylüyorum, bizim için en önemli şey Türk sanatçılarımızı yüceltmek. Çünkü bizim de çok iyi sanatçılarımız var. Aslında burada da kötülüğü biz yapıyoruz. Bir sanatçımıza 50 bin dolar, 100 bin dolar dediğimiz zaman Türk olduğu için buradaki koleksiyonerlerin bile garibine gidiyor. Ama dışarıda bunun ben de onda biri kadar etmeyecek sanatçılar bu paraların 20 katını istediği zaman onlarda bu tepkiyi vermiyoruz. O da buradaki galiba Oturmamış piyasadan kaynaklanıyor ve güvensizlikten.
Yurt dışındaki önemli sanat fuarlarını ve etkinliklerini de çok yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Özellikle kaçırmadığınız fuarlar hangileri?
En sevdiğim Venedik Bienali, Basel'lar. Yani Venedik Bienali gerçekten görülmesi gereken. Çünkü dünyaya yayılan tüm şu anki fuarlar oradan yayılma 1700 ortalarında. İnanılmaz bir organizasyon. 6 ay sürüyor. Bence herkesin gidip görüp dolaşması gereken bir yer. Tüm dünya ülkelerinin tamamı neredeyse katılıyor. Galerilerin haricinde. Bana göre şu anki en büyük dünyadaki organizasyon Venedik Bienali.
Gidecek misiniz bu yıl?
Tabii ki Mayıs ayında gideceğim. Aslında bugün orada olmam gerekiyor ama açılışımız olduğu için ben olamadım. Ama temsilen orada olan arkadaşımız var. Bizim adımız orada gerekli girişimlerde bulunuyor zaten.
Dikkatimi çeken bir başka bir şey, siz Türkiye'deki fuarlarda henüz görmedik. Bu galerinin kendi tercihi mi? Başka bir sorun mu var?
Hiçbir sorun yok. Sadece dediğim gibi biz daha yeni galeriyiz. Oradaki arkadaşlarımız bizden çok daha tecrübeli. Onlar kadar bu işi öğrendiğimizde, tecrübe sahibi olduğumuzda, oraya kendimizi layık hissettiğimizde mutlaka katılırız inşallah bir gün.
Geziyor musunuz buradaki fuarları?
Çok az geziyorum. Ama geziyorum, geziyorum tabii ki.
Karşılaştırmak ister misiniz yurt dışıyla?
Çok zayıfız tabii. Yani çok zayıfız. Dışarıdan buraya gelen galerilerin, yani küçümsemek değil ama dünyada öyle büyük galeriler var ki onları bu fuarlara getirmeliyiz. Ancak o fuarların etkinliğini, ismini ve etkisini böyle arttırabiliriz. Yani çünkü gerçekten önemli. Bir Gagosian, bir Ropak, bir Zıvana, çok yer var bunun gibi galeri. Bunları getirdiğimiz zaman etkisi ve çarpanı çok olur. Onları buraya sokmalıyız.
Son olarak yakında açacağınız sergileri öğrenmek isteriz.
Bu sene inşallah bitiyor ama seneye bayağı bir sergimiz var. Dediğim gibi iki tanesi çok önemli yabancı olacak. Diğerleri de yine benim çok sevdiğim, baba gibi gördüğüm Güngör Taner hocam olacak. Bunları söyleyeyim. Diğerlerini hep beraber görürüz.
Çok teşekkür ederiz Dursun Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Her şeyden önce ekibimden çok teşekkür ediyorum. İyi ki onlar var. Çünkü tek başıma hiçbir şeyim. Her zaman onlara da söylüyorum. Masada siz varsanız ben de varım. Siz yoksanız ben de yokum. Tek başına kimse bir şey yapamaz.
Tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim.
Başarılar dileriz.
Hepimize.